Arkadaşlar bugün kötü bir şey oldu. Ben daha yeni bir video çekmiştim, on üç on iki dakikalık. Çok oradan böyle küfür <laughs> falan ediyorum bin kez. Neyse arkadaşlar, dosya işlemiyor diyor. Hii. Allahu Ekber. Çok güzel şeyler yapmıştık. O yüzden tekrar denemek için buraya geldim. Özür dilerim ama dosya işlemiyordu. Ne demek? Olsa zaten gözükürdü. Yazı da çıktı. Tamam dedim. Tekrar videoların olduğu ya da video çekme alanına ışınlandım yani bu geldi. Direkt bastım ve size karşılaştım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yapayım kendime. Ama lavabo açma videoları gelecek. Gelecek yani video. Açmak gelecek. Salağım da doktor söyledi, hastaneye gittik. Çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim. Çok şükür. Bir de kırtasiye açma videoları gelecek. Çok heyecanlıyım. Apatı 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 apatı. Arkadaşlar ne oldu lan? <laughs> Lan tabletin amına kırısı kırık. Amanın. Aga beni görüyor musun? Ya tablet bir değişik oldu arkadaşlar. Kılıfı duruyordu normalde. Düzelttim. Kılıfı duruyordu. Enstrümanik yaptı kendisi. Böyle esnetti kendine birden böyle. Sıfır olmuyor. Dengeyi bozdu. Ay, hadi saçım çok sıcakladım, böyle yapayım. Saçımı böyle yaptım da benim ne kadar güzel oldu. Sizin gördüğün. Ay ne kadar güzel oldu. Şarjımın beş olması en kötü şey. Ay küçük. Sizi seviyor, halay çekiyor. Ben Azerbaycan'a gidiyorum. Bir isteğiniz varsa yorumlara yazın. Labubu alacağım, açacağım. Sikeceğim. <laughs> Şaka şakası. Çok kendime çok iyi bakın. Azerbaycan'a gidiyor.